2020 yılı Kasım ve Aralık aylarında bakanlığımız, Sanayi Teknoloji Bakanlığı, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Dünya Ekonomik Forumu program temsilcileriyle bir araya geldi ve program üzerinde de mutabakat sağlandı. Bilim, sanayi ve teknolojideki değişimler ve sektörün talepleri doğrultusunda mesleki ve teknik ortaöğretim müfredatlarımızda çok kapsamlı bir dönüşüme gittik. Yaklaşık 53-54 sektörle birebir konuşup neye ihtiyaçları olduğunu birebir öğrenip birebir ders çizelgelerini değiştirdik. Bu dönüşümle birlikte öğrencilerimiz 21. yüzyıl becerilerinin yanı sıra uygulamaya dönük bir program yapısına da kavuşmuş oldu. Yani sadece teorik değil, uygulama esası öne çıkan yapı. Engin, etkin ve verimli işleyen bir kurumsal yapıyı tesis etmek ve Türkiye'nin mesleki eğitim sisteminin beşeri, mali, fiziki ve teknolojik altyapısı ile bir taraftan da yönetim ve organizasyonunu iyileştirmek adına önemli adımlar attık. Ayrıca aktif iş gücü piyasasının çalışanlar bazında reel durumu ile mesleki ve teknik eğitimin arz talep ilişkisi bağlamında bir karşılaştırma yaptık ve bunun sonucunda da mesleki eğitim haritasını hazırladık. Bizim girişimcilikle ilgili derslerimiz var. Yani sadece liseli çocuklara özgü girişimcilik dersi koyduk. Ve bu derslerle birlikte de örnek olaylar, tırnak içinde case study'ler anlamında bir takım çalışmalar, problem çözme, tahmin yürütme, gelecek tasarımı yapma gibi bir takım çalışmalar var ve bir girişimcilik sürecinin bütün aşamaları çocuklarla uygulamalı olarak paylaşılıyor. Ve onlar da kendi şirketlerini kursunlar, hangi alanda girişim yapabilirler, peki bunun yolu nedir, süreçler nereden geçiyor, kalkınma ajanslarıyla bunun bağlantısı nedir gibi birçok boyutu içeren bir ders bu. Ve bu konuda hani on binlerce çocuğumuz bu eğitimi alıyor. Ayrıca bu eğitim öğretmenlerimize de var. Öğretmenlerimizin de sektörü canlı olarak izleyip oradaki gelişmelere bakıp bunu öğrencilere aktarmaları için bir fırsat oluyor. Ve bizim 40'ın üzerinde meslek lisemiz ihracata başladı. Bu ilk defa olan bir şey. Özellikle bu salgın dönemiyle beraber üretimin artmış olması ve Sanayi Bakanlığımızın da desteğiyle ortaya çıkan bazı faydalı modeller, patentler vesaire. Mesela işte insansız sualtı aracı geliştirildi Hatay'da, dünyanın en küçük CNC cihazı işte Bursa'da geliştirildi gibi böyle çok sayıda cihazlar aslında bir taraftan da girişimciliğin somutlaşmasına katkı sağlıyor. O yüzden de bunu çok önemsiyoruz ve Ortaokul ve ilkokulda da bunlarla ilgili dolaylı girişimcilik yaklaşımları da müfredatlarda yer alıyor artık.
Hele bu pandemi döneminde yaşadıklarımız bize başka bir dünyayı ya adım atmayı hızlandırdı. Pandemi 20-25 yıl sonra gerçekleşmesi beklenen birçok şeyi birkaç yıl içerisinde, 2 yıl içerisinde gündemimize taşıdı. Değişim hızlandı. Öyle anlaşılıyor ki bilgimiz, teknolojilerimiz, ekonomilerimiz, çalışma biçimlerimiz bunlar daha hızlı değişecek. Çünkü insanın çevreyle ve dünyayla kurduğu ilişki biçimi değişti. Özellikle bu salgın sürecinde biz bunun ekonomiye, iş hayatına yansımalarının çok hızlı olduğunu görmeye başladık. Bu da bize tabii kendimize, toplumumuza önümüzdeki dönemi yeniden anlamak, eski kalıplarla düşünmeyi bir tarafa bırakma zorunluluğunu önümüze koydu. Mesele sadece bir ekonomi meselesi değildir, sadece bir meslek meselesi değildir. Bütünüyle beşeri hayatın yeniden şekillendiği bir tarihsel dönem söz konusudur. Buna bizim hazır olmamız lazım. Bu konuda tabii yeni becerilerin kazandırılması, eğitim siyasetinin baştan aşağı yeniden düzenlenmesi, bu konuda bilimsel birikimi değerlendirerek bu yeni süreci pandemi sonrası döneminde dikkate alarak bu yeni endüstrileri, işte Endüstri 4.0 moda tabirle söyleniyor ama bunun ne kadar kapsamlı ve derinlikli bir şey olduğunu bu biraz önce bazılarının adını andığım iktisatçılar, sosyologlar çok sayıda teorik çalışmayla zaten ortaya koymuşlardır. Biz belki de bu dönüşümün biraz hızlanmış olmasından dolayı politikacılar olarak, sorumlu politikacılar olarak, siyasetçiler olarak, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri olarak duruma daha fazla adapte olmak mecburiyetinde olduğumuzu fark etmek durumundayız. Yetişkinlerin uluslararası alandaki gelişmeleri takip etmesi, bunlara uygun eğitim politikalarının yeniden gerçekleşmesi sadece okul sürecinde ya da eğitim çağında olan çocukların, gençlerin değil, yetişkinlerin de doğrudan doğruya iş ortamında bulunan, üretim sürecine katılanların da Bu aşamada yeniden beceriler kazanması gerekmektedir. İnsani bir gelişme modeline ihtiyacımız var. Yeni teknolojiler bu imkanı bize daha fazla verebilir. Fakat bunu biz sosyal politikalarla bütünleştirerek, daha önemlisi de küresel ölçekte sosyal politikalarla bütünleştirerek gelişmekte olan ülkelerin de bu yeni fırsatlardan faydalanmasına imkan sağlamak bizim önümüzdeki insani bir ödevdir.